Herkese merhabalar sevgili 3. sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Öncelikle herkes bu güzel fen bilimleri dersimize hoş geldi diyoruz. Bugün cisimleri hareket ettireceğiz ve durduracağız. Bol bol ne yapacağız? Etkinlik yapacağız, ittireceğiz, çektireceğiz, ittireceğiz, çektireceğiz ve onları durduracağız. Harikasınız sevgili 3. sınıflar. Dolayısıyla yaparak, yaşayarak öğrenme bu derste bol bol olacak diyoruz. Az sonra hadi gelin bakalım hemen nereye gidiyoruz? 3. sınıf Kasım ayı programına. Çok güzel bir birinci dönem kısacık da olsa ara tatili geride bıraktık. Umarız çok güzel geçmiştir. Bol tekrarlı ve bol dinlenme oyunla geçirmeniz dileğiyle diyoruz. Bizler artık tatili geride bıraktık. Pazartesi atlattık. Salı gününe geldik. Neredeyiz bizler? 18 Kasım Salı saat tam 5'te. Her zaman olduğu gibi karşınızdayız sevgili 3. sınıflar. Bu programı hala indirmediyseniz açıklamalar kısmından indirebilir ve bizleri daha planlı, programlı, güzel bir şekilde takip edebilirsiniz diyoruz. Bunları yaptıktan sonra bir de biliyorsunuz bir sonraki günde mutlaka tekrar, mutlaka ödev çok ama çok kıymetli diyoruz. Hemen bakalım başucu kitaplarımızı aldık. Biliyorsunuz 0'ınca tüm dersler kitabımızdan içeriklerde sorular çözüyoruz. Dolayısıyla hemen bakalım fen bilimleri bölümüne gidelim sevgili 3. sınıflar. Nerede? İşte burada. Hemen sayfa 165'i açalım. Ödevinizi gösterelim. Tam diyoruz. İtme çekme kuvveti burada. Tehlikeli hareketler burada. Zaten bunların hepsi konuyla alakalı. Yön değiştirme hareketleri burada, sallanma dönme burada. Yani sol kısımlarda her zaman konu anlatımları, sağ kısımda da her zaman ama her zaman ne mevcut sevgili 3. sınıflar? Soruları mevcut. Yeter mi? Yetmez. Hemen yana geçelim. Taktikli full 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 kitabımız, soru bankamız karşımızda ve soru bankasından da içeriklerle sorular çözüyor olacağız diyoruz. Hemen kitaplarımızı kenara aldık. Gidelim işte buraya. Kasım ayı programımızı artık kenara alabiliriz ve sevgili Tonguç uçup gitmeden onu hemen yakalayalım. Sevgili Tonguç lütfen ama lütfen gitmeden seni yakalayalım. Ne olur bize ne öğreneceğiz anlatabilir misin? İtme ve çekme kuvvetini ve tehlikeli hareketleri öğrenecekmişiz diyoruz. Çok merak ediyoruz çünkü fen bilimleri dersini gerçekten çok seviyoruz. Hayatın içinden değil mi? Hayat bilgisinin aslında devamı niteliğinde olan bir ders. Dolayısıyla hemen başlayalım. Kuvvet. Kuvvet nedir sevgili 3. sınıflar, bilen var mı? Evet, harikasınız. Beğenenleri o zaman evet, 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 evet diyenleri kabul edelim. Hareket eden cisimleri durduran, duran cisimleri de harekete geçiren itme veya çekme etkisine kuvvet denir. Yani Elimizde bir tonguç yazılı bir kalem var. Bıraktık buraya. Bu nasıl bir cisim? Duran bir cisim. Bu duran bir cismi çekme hareketiyle kuvvet uyguladık değil mi? Çekme etkisiyle kuvvet uyguladık. Tekrar bırakıyoruz bu duran cismi. Şimdi bu duran cismi itme kuvvetiyle yine ne uyguluyoruz? İtme etkisiyle kuvvet uyguluyoruz. Yani itme ve çekme kuvveti işte kelimeleri buradan geliyor. Yani bu cisimler bizden bağımsız hareket edemez. Ama bizler istersek bunların şekillerini değiştirebilir. İstersek yönlerini değiştirebiliriz sevgili 3. sınıflar. Nasıl yani? Hemen bir bakalım. İtme ve çekme kuvveti. Cisimleri iterek kendimizden uzaklaştırabiliriz. Çekerek de kendimize yaklaştırabiliriz. Örneğin karşıda ne var? İki tane arkadaşımız var. Biri Tonguç ve halat çekme yarışı yapıyorlar. Biri buradan çekiyor, biri buradan çekiyor. Biri buradan çekiyor, biri buradan çekiyor. Hangisinin kuvveti daha fazla gelirse o yöne doğru ipler gidecek. Yani hareketsiz duran bir cisim olan ipi ne yapıyor sevgili 3. sınıflar? İtme ve çekme kuvveti yaparak kuvvet uyguluyoruz ve cismin neyini değiştiriyoruz? Yönünü değiştirebiliyoruz. Örneğin sevgili Tonguç burada arkadaşını sallıyor. Ne hareketi yapıyor? Ne kuvvet uyguluyor sürekli? İtme kuvveti uyguluyor değil mi? Hatta kendine doğru çekerse salıncağı çekme kuvveti uygulayacak. Dolayısıyla kendisini önce iterek uzaklaştırıyor, çekerek de kendisine yakınlaştırıyor. Yine burada sevgili Tonguç bir kaleye futbol topunu gönderiyor. Şut ve gol. Ne oluyor sevgili 3. sınıflar? İtme kuvvetiyle ayağıyla topa kuvvet uyguluyor ve kendisinden kaleye doğru uzaklaştırıyor. Elinde sevgili Tonguç'un çok tatlı bir uçurtma var. Uçurtmanın ipini çekiyor, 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 çekiyor. Kendine doğru yaklaştırıyor. Bırakırsa da yukarı doğru iterse de kendini uzaklaştıracak ve uçurtma havalarda süzülecek diyoruz. Harikasınız. Nereye gidelim? Acaba hangisi hangi kuvvet uyguluyor? Hadi bakalım. Şimdi sevgili Tonguç kapıya nokta nokta kuvvet uygular. İtme mi, çekme mi? Hemen düşünelim. Sevgili Tonguç şu an kapının önünde. Buradaki ok yönünden hemen anlıyoruz ki kapıyı açıyor. Şöyle elimizde bir kapı olduğunu düşünelim. Şöyle kapıyı ne yapıyor? Açmak için, kapıyı açmak için, hatta şu kapının kulpu olsun. Açmak için ne hareketi yapıyoruz sevgili için sınıflar bizler? Şöyle canlandırmamızı tekrar bir dikkatli izleyin. Açmak için kapının kulpunu cırt diye çok güzel itme kuvveti. Ama burada tam tersi kapıyı kapatan bir arkadaşımız var. Yine ok tam tersi. Şöyle elimizi hatta kapatalım. Kapının kulpu olsun. Kapıyı ne yapıyoruz kendimize doğru? Çekiyoruz ve kapatıyoruz. Tekrar bakın. Cırt diye şöyle hatta kapıdan ses gelsin. Cırt diye ne oldu sevgili 3. sınıflar? Çekme kuvvetiyle de kapıyı Kapattık. Anlaştık mı? İtme kuvvetiyle kapıyı açtık. Çekme kuvvetiyle de kapıyı kapattık diyoruz. Hadi gelin bakalım. Tehlikeli hareketliler sevgili 3. sınıflar. Bizim çok ama çok hem büyüklerin hem küçüklerin, özellikle küçüklerin daha da çok dikkat etmesi gereken bir konu. Hızlı hareket eden veya dönen cisimlere dokunmak, onları durdurmaya çalışmak çok ama çok büyük kazalara neden olabilir. Örneğin karşımızda bir vantilatör var ve vantilatörün pervanesi çok hızlı döndüğü için ne oluyor artık? Keskin hale geliyor. Dolayısıyla Allah korusun saçımız, özellikle parmağımız sıkışırsa ne olur? Hemen sarar ya da keser. Dolayısıyla kesinlikle ama kesinlikle özellikle teknolojide hareketlileri durdurmak ya da durdurmaya çalışmak ya da dokunmak çok tehlikeli diyoruz. Aman dikkat. Anlaştık mı? Anlaştıysak hemen ne yapacağız sevgili 3. sınıflar? Geçeceğiz. Nereye? Daha da fazla örneğe. Tehlike hareketlerinin bir tanesinden de mutlaka salıncak geliyor. Şimdi salıncakları parkta görüyorsunuzdur. Hatta böyle geçerken kafamızı falan eğmeye çalışırız değil mi? Salıncak bize gelmesin diye. Çünkü o kadar böyle hızlı sallanıyorlar ki sanki böyle bize gelecekmiş gibi. Artık bu ne hale dönüştü sevgili 3. sınıflar? Tehlikeli hareketlere dönüştü. Dolayısıyla aman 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 hareket halindeki salıncağı durdurmaya çalışmıyoruz. Hele hareket halindeki bisiklete, arabaya ya da giden bir şey kesinlikle ama kesinlikle binmeye çalışmayın. Çünkü o sürekli hareket halinde ve şu an belki de hızlıca itme kuvveti uygulanıyor ve bizden uzaklaşıyor. Biz onun kuvvetine şu an yetişemeyiz ve ona binemeyiz. Çok tehlikeli diyoruz. Anlaştık mı? Anlaştıysak hadi gelin, yeter mi? Yetmez. Daha da başka tehlikeli hareketler var. Mesela okul koridorlarında kalabalık ortamlarda koşmak. Yerler ıslak olabilir. Ayaklarımız şu an ne kuvveti uyguluyor? İtme kuvveti uyguluyor. Çünkü sürekli koşmaya çalışıyoruz. Pırırt diye düşüp dizlerimizin üzerine ya da ayaklarımızın üzerine düşebilir, kafamızın üzerine düşebilir ve çok tehlikeli bir harekete dönüşmüş olabiliriz. Hele hareket halindeki servis aracında ayakta durmak daha da tehlikeli değil mi sevgili 3. sınıflar? Hareket halinde fren yapabilir, değil mi? Kendimizi şöyle hemen savrulabiliriz cama doğru. Daha da fazla fren yapabilir, gaz yapabilir, arkaya doğru yaslanabiliriz ya da düşebiliriz, camdan fırlayabiliriz, Allah korusun kapı açılabilir. Dolayısıyla tehlikeli hareketlerden uzak duruyoruz. Yaralanmamıza, mal ve can kaybına uğramamıza tehlikeli hareketler maalesef neden olur. Hadi ilerleyelim bakalım. Değerlendirme yapalım. Gelin şöyle güzel bir yeşil kalem alalım. Hemen başlayalım. Okul koridorlarında koşarken hızımızdan dolayı bir yerlere çarpıp yaralanabiliriz. Kesinlikle doğru. Dolayısıyla koridorlarda koşturmayalım. Bahçelerimiz vardır, parklarımız vardır. Oralara çıkıp oyunlarımızı oynayalım diyoruz. Paten sürerken kask, dirseklik ve dizlik takmamıza gerek yoktur. Özellikle çok ama çok hızlanan bunlar oyun malzemeleri. Dolayısıyla lütfen ama lütfen bu malzemeleri takmaya özen gösterelim. Yanlış.
Salıncakta sallanan arkadaşımızı durdurmaya çalışmak tehlikelidir. Az önce söyledik. Kesinlikle doğru. Trafikte giden hızlı bir aracın durması kolaydır. Nasıl kolay olsun sevgili sorumuz? Olmaz. Yanlış. Çalışan bir vantilatörü ellemek çok ama çok tehlikelidir diyor soru. Tabii ki doğru. Tehlikeli hareketlere giriyordu, unutmayın. Yavaş giden araçlar tehlikeye neden olmaz. Hayır, öyle bir şey yok değil mi? Belki yavaş da gitse biz o an çok dikkatimiz dağınıktır. Kötü bir şekilde düşebiliriz. Dolayısıyla yavaş da gitse hızlı da gitse araçlardan dikkatli bir şekilde uzak duracağız. Ya kaldırımdan ya da yaya geçidinden mutlaka geçerek karşıdan karşıya geçmemiz gerekiyor. Doğal afetlerin meydana getirdiği kuvvetler can ve mal kaybına neden olmaz. Yanlış olurlar. Hızlı dönen cisimleri durdurmaya çalışmak tehlikelidir. Az önce söyledik. Doğru diyoruz. Harikasınız sevgili 3. sınıflar. Nereye gidelim? Tabii ki de sorumuza. Görsele göre 1 ve 2 numaralı marangozların testere uyguladıkları kuvvetin türü hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bizler şu an onu göremiyoruz ama şöyle bir 1 diyelim buraya, umarız doğru yaparız. Buraya da 2 diyelim. Anlaştık mı? 2 tane marangoz var ve çok büyük kütük ya da çok büyük bir odun parçası var. Ve biri itme, biri çekme kuvveti yapıyor. Yani örneğin buradaki 1 numaralı itme yapsın, buradaki de çekme yapsın, değil mi? Aslında soruyu çözdük. Hadi bakalım. Hangi testereyi kullanan marangozlar hareketi yapıyor diyor. Biliyorsunuz kuvvet uygulayabilmek için ya itme kuvveti ya da çekme kuvveti yaparız. Şimdi eğer buradaki mesafe çok azsa burada ne hareket yapmış buradaki marangoz? Şunu hemen şöyle ortaya koyalım. Kütüğü kesmeye çalışıyoruz. Ya da şunu bir kütük yapalım. Mor kalemi. Hatta şöyle yapalım. Şunu da testere yapalım. Şöyle şuraya doğru ittik. Bunu da ne yaptı buradaki marangozumuz? Çekti. Yani 2 numaralı çekme, 1 numaralı itme diyoruz ki testere kolay ve rahatlıkla kuvvet uygulanarak parçalanabilsin. Tam tersini yaparsak 1 numaralı bu sefer çekecek kendine doğru. Burada daha fazla olacak. Burada da ittiği için ne olacak? Az olacak diyoruz. Hadi bakalım. Gelsin soru bankaları, söylemiştik. Kitaplarımızdan sorular çözüyoruz. Dolayısıyla kitaplarımızın yanı başınızda olması bizim için çok kıymetli diyoruz. Gelsin nefis sorumuz. Buna göre Ayşe'nin ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? Hadi bakalım okuyalım. Ayşe, günlük yaşamda hareketli cisimlerin sebep olabileceği tehlikelerden korunmak amacıyla yapılması gerekenleri aşağıdaki gibi sıralamıştır. Kapıları yavaş açıp kapatmalıyız. Doğru değil mi? Özellikle kapımızın arkasında biri varsa direkt burnuna gelir. Dolayısıyla çok can yakar, aman dikkat diyoruz. Mikser gibi hızlı dönen aletlerin hareketli kısımlarına çalışırken dokunmamalıyız. Kesinlikle doğru. Özellikle teknoloji ve elektriğe bağlı. Çok ama çok hızlı döner. Kesinlikle ama kesinlikle saç değil mi? Parmak ucu, herhangi tırnağımızı vesaire kesinlikle dokunmamalıyız.
Sürücüler araçlarını kullanırken hız yapmamalıdır. Kesinlikle doğru. Çok hız mal ve can kaybına yol açabilir. Dolayısıyla 3 tanesi doğru diyoruz. Anlaştık mı? Anlaştıysak hemen ilerleyelim. Oo, bir konumuz bitti. Üzüldük. O kadar çok güzel ilerliyorduk ki, o kadar güzel canlandırıyorduk ki. Olsun, diğer fen bilimleri dersinde görüşürüz sevgili 3. sınıflar. Öğrendiklerimiz, bizler bu dersimizde itme çekme kuvvetini ve tehlikeli hareketleri ve hareketlileri öğrendik diyoruz. Hemen nereye gidelim, sizleri hiç bekletmeyelim. Ödüllü sayfamız. Güzel beğeni, güzel like, güzelce abone olup güzelce zil seslerine basarsanız her ay abonelere özel hediyeler sizleri bekliyor diyoruz sevgili 3. sınıflar. Diğer içeriklerde, diğer konularda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, çok iyi bakın. Bizleri unutmayın. Tekrar diğer içeriklerde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.